Selam arkadaşlar, ben Buğra. Bugün size telefonumdaki oyunları göstereceğim. İlk önce Call of Duty'den girdiğimiz gibi uyarı çıktı arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Bekleyin. O fısıldama kardeşime ait bir şey yok. Evet, başlayalım. Tamam mesela. Enkaz. Arkadaşlar, en sevdiğim haritalardan biri geldi. Enkaz. Evet. Evet. Bakalım biz hangi takımız? Arkadaşlar, özel kuvvetler olduk. Ve başladık. Başladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Orada biri var. İlk killimi aldım. Aldım ilkini. Küçük yardım. Küçük bir yardım. Evet, iki. Evet.
Enemy contact.
Bütün mermim gitti. Arkadaşlar.
Hunter
Arkadaşlar.
killer drone deployed.
Patlattı.
UAV online.
Contact with enemy.
Galiba karakterimiz sağır oldu arkadaşlar.
We've taken the lead.
Target down.
Predator missile on standby.
Evet.
Predator missile inbound.
Şurada bir yere. Evet, işte bu. Arkadaşlar, tam da istediğim yere attım bombayı. Evet, geldik. Ana mahalleye geldik.
Down. Enemy contact.
Geldik.
Tango down.
Of. Arkadaşlar, bir yerden sesler geliyor. Orada biri var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 20'ye 10 yeniyoruz şu anda. Aslında benim için bu harita çok iyi. Arkadaşlar, ne yaptım ben?
Recon.
Vuramadım arkadaşlar.
Repeat, UAV recon is standing by.
99 100. Evet, alev silahı devreye.
Enemy sight.
Hunter killer drone on standby.
Devreye girdi.
Predator missile awaiting order.
Arkadaşlar, MVP olacağım eminim.
We've taken the lead. Friendly Predator missile inbound.
Evet.
Targets in sight.
Kimseye tutturamadık arkadaşlar.
Friendly hunter killer drone deployed.
Arkadaşlar 3 şimdiye kadar 3 kere vuruldum. 10 kere de falan kill attım. Bakalım daha iyisi gelecek. Yani daha iyi performans. Evet, duvar varmış. Ben de ne oldu?
We've taken the lead.
Arkadaşlar hiç düşman göremiyorum. Aha, bir tane gördüm. Evet, onu gördüm. <laughs> Mete Gül diyor arkadaşlar. Mete benim kardeşim.
Abi, arkadaşlar, abi benim kardeşim.
Target down.
Ben de diyor zaten.
Mete?
Benim yapayım burada.
Ne diyorsun?
Bu büyük. Yeşillik buyuyor. Hay,
Mete öyle konuşulur mu?
ama kardeşim.
Ve son nokta.
Burada bir şey var.
Kazandık arkadaşlar. 50'ye 22.
Ben de video çekeceğim.
Ve arkadaşlar videomuz bitti.
Bitti mi?
Hepinize görüşürüz.
Changing mag.
Bugün MVP oldum görüyorsunuz ekrandan. Hepinize görüşürüz. Bay bay.